Evet, kötü bir haberimiz var maalesef. Görüntüler Yalova'dan geliyor. Yalova'da DAEŞ terör örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlarda teröristlerle polis arasında çatışma çıktı. O çatışmada 7 polisimiz yaralandı. Alınan bilgilere göre Yalova Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri DAEŞ terör örgütüne yönelik operasyon gerçekleştirdi. Operasyonda çıkan çatışmada 7 polis yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralı polislerin hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Öte yandan operasyon devam ederken Bursa'da özel harekat ekiplerinin bölgeye destek için gittiği de öğrenildi.